Peki sokak kedileri, onlar da sokak köpekleriyle aynı şekilde mi değerlendirilir? Aslında kedi meselesi köpeklerden hem benzer hem de farklı bir tablo sunuyor. Bu nedenle ekolojide köpek-kedi ayrımı çok önemli. Şimdi net, bilimsel ve sade bir çerçeveyi sunmaya çalışalım, ortaya koymaya çalışalım. Sokak kedileri de doğal ekosistemin parçası değiller, tıpkı sokak köpekleri gibi, ama yaptıkları etkiler, sebep oldukları etkiler köpeklerden farklı. Yani kediler de doğal ekosisteme ait değiller. Tıpkı köpekler gibi evcil kedilerin kontrolsüz çoğalmasından türemiş durumdalar. İnsan yerleşimleri olmadan yüksek popülasyonlara ulaşmaları mümkün değil. Bu nedenle yerli faunada değiller. Antropojenik yani insan kaynaklı ekosistemlerde yaşayan bir türdürler. Köken olarak aynı kategori. Yani sinantropik tür dedik ya köpeklere. Sokak kedileri de aynı şekilde. Ama etkileri, yani ekolojik sisteme, dengeye etkileri daha sessiz ve çok daha yıkıcı olabiliyor. Kediler köpeklerden farklı olarak yüksek başarıyla av yapan bir yırtıcı tür. Kedilerin ekolojik etkilerini şu şekilde değerlendirebiliriz. 1. Dünyada yaban hayatı üzerinde en büyük avcı baskılarından biridir biliyorsunuz kedi türü. Yılda milyarlarca kuş, sürüngen, memeli ve böcek öldürdükleri bilimsel olarak kayıtlı. Özellikle Avustralya ve ABD'de bu konularda çok çalışılmış. Avlanma sebepleri kedilerin 1. Açlık için, 2. Oyun için, 3. Refleks için ve güdüsel avcılık sebebiyle. Yani 4 sebep var. Köpeklerde bu kadar güçlü bir yırtıcılık refleksi yok. Evet, kedileri sevimli oldukları için seviyoruz. Kediler insan dostular, tıpkı köpekler gibi ama ekolojik denge içerisinde sebep olduklarını atlayamayız, yok sayamayız. Kediler aslında atalarına baktığımız zaman invasive predator yani istilacı avcılar olarak biliniyorlar. Bazı ülkelerde, Avustralya'da, Yeni Zelanda'da falan sokak kedilerine dünyanın en başarılı istilacı türlerinden biri tanımı yapılıyor. Bu ülkelerde kediler yerli kuş türlerini yok etmeye yaklaşmış, sürüngen popülasyonlarını dramatik biçimde azaltmış ve bazı küçük memelilerin neslini tehlikeye atmışlardır. Şimdi o zaman kedi ve köpek farkına bakalım. İkisi de ekolojik sistemde doğal olarak kabul edilmiyor.
Sokak köpeklerinin insan bağımlılığı çok yüksekken sokak kedilerininki orta düzeyde kabul ediliyor. Avlanma yeteneği bakımından sokak köpekleri daha düşük, orta olarak değerlendirilirken sokak kedilerininki çok yüksek olarak değerlendiriliyor. Yaban hayatına tehdit, sokak köpekleri daha çok sürü halinde baskı, yani tehlike, yaralama, öldürmeye sebep olabilirken sokak kedileri sistematik av baskısı, yani kuş avlar, kertenkele avlar, fare avlar ve benzeri. İnsanlar için riski elbette sokak köpeklerinin daha fazla. Kuduz gibi hastalıkları yayar dedik ve saldırgandır. Özellikle sürü halinde dolaştığında ciddi anlamda ölümcül tehdidi vardır. Sokak kedilerinin ise insan için riski daha düşüktür. Saldırı riski de daha azdır. Peki ekosistem içerisindeki etkileri nelerdir? Sokak köpekleri bilimsel olarak ekolojik sistemde dengesizliğe ve rekabete yol açar. Sokak kedisi ise direkt yırtıcılık ve tür kaybı sebebiyle ekosistemi negatif etkiler. Yani şöyle söyleyebiliriz. Köpekler ekosistemi bozar. Kediler ise ekosistem içerisinde tür kayıplarına neden olur. Kedilerin şehir ekosisteminde karmaşık bir rolü var aslında. Şimdi bazıları diyor ya, işte mesela İngiltere'de kedi olmadığı için fareler, sıçanlar evlerden bile çıkıyor. Bu doğru. Türkiye'de kedilerin böyle bir rolü var. Fare gibi, sıçan gibi türlerin popülasyonunu azaltarak kısmi fayda sağlıyor. Ama aynı zamanda öldürdükleri sadece bunlar değil. Kuşlar, kertenkeleler, böcekler, bütün bunları öldürdüğü için genel olarak dengeyi yine bozuyorlar. Kediler şehir ekosistemi için kontrollü popülasyonda faydalı olabilir. Yani İstanbul'un kedileri, İstanbul'a sembolik katkısı olan, Türkiye'nin her yerinde çok sevilen kediler popülasyonlarını kontrollü tuttuğumuzda, bunun da yöntemi kontrollü çoğalma ve kontrollü beslemeden geçiyor. Bunlar sağlandığında popülasyona faydası olabilir, ekosisteme, şehir ekosistemine bir faydası olabilir. Ama kontrolsüz popülasyon doğrudan ekolojik yıkıma yol açıyor. Kedileri özetlersek, kediler de doğal ekosistemin doğal üyesi değiller. Tıpkı sokak köpekleri gibi. İnsan ekosistemiyle birlikte evrimleşmiş, ona bağımlı bir popülasyonlar. Yani insanın olmadığı yerde kedinin hayatta kalabilmesi mümkün değil. Avcı oldukları için de, köken olarak avcı oldukları için de ekosisteme köpeklerden daha ciddi zarar verebilirler.